Neyi ne kadar çok seversen imtihanın da o olur. Gün gelir yanında olmasa bile sığınacak yuvan. Gün gelir mesafe yokken uzaktan da ırak olur. Sen seversin, hayaller kurar, büyütüp beslersin. Hesapsız ve çıkarsız bir gönül vaat edersin. Ama o sevda senin şurana bir yumru gibi oturur. Konuşamazsın, gidemezsin. Hadi gittin diyelim. Gitsen de dilin tutulur. Yalnız sevgi o kadar muazzam bir şey ki, göremesen de gözünde, konuşamasan da dilinde ve kavuşamasan da gönlünde kurulur. Şikayet etmezsin. İster yar olur, ister yara. Seversin, beklersin, dua edersin. Gün gelir ya en vefalı nasibin ya da mazide bir sızın olur. Neyi ne kadar çok seversen unutma, imtihanında o olur.